Volkan. Bayıldın mı? Ne yaptın? Volkan? Volkan. E, iyi misin? Kafan acıyor mu? Ne oldu?
He?
Kafan acıyor mu? İyi misin?
Sen kimsin?
Ha?
Sen kimsin be?
Aa, Volkan bak, bunun şakası olmaz lütfen.
Sen yemek var mı? Annem nerede?
Volkan niye böyle konuşuyorsun?
Sen benim kafama böyle attın, niye attın benim kafama, niye attın? Benim annem nerede? Yemek var mı?
Vurma ya. Volkan. Eyvah. Ee, benim kim olduğumu hatırlıyorsun değil mi?
Aslı, Aslı sen. Aslı, yemek var mı? Yemek versene bana yemek. Hadi yemek var bana, yemek.
Allah'ım lütfen numara yapıyor olsun. Volkan lütfen numara yapıyor ol.
Aslı, anne, annem var mı? Annem nerede? Nerede annem? Annem istiyor beni, annem nerede? Benim annem nerede?
Tamam tamam şey, bu geçici, bu bir şey yok. Doktor çağıralım, ne yapalım? Canım e, hastaneye gidelim mi? Hadi hastaneye gidelim. Olur mu?
Aa, gitme, gitme, beni bırakma, beni bırakma, gitme, beni bırakma. Sen burada kal, sen burada kal, sen burada kal.
Ah, ah, ah. Allah'ım bana sevgi gösteriyor, bittik. Allah'ım şimdi bittik, bu ciddi bu şey. Volkan otur. Yok, yok bir şey. İyileşeceksin. Bu geçici bir şey, kalıcı bir şey değil. Allah'ım bittim ben. Allah'ım bittim. Abimi yaraladım, beyin gitti, iyi mi? Gitti beyin gitti. Gide gide beyin gitti. Allah'ım göbek duruyor, beyin gitti. Aa! Allah. Cem. Sertaç'ı falan git birini bul getir bizim eve. Dur canım. Ha, git kimi bulursan getir. Çok fena bir şey oldu Cem. Cem çok fena bir şey oluyor burada.
Aslı, bir de balık alalım, akvaryum, akvaryum al, balık al bana.
Cem çabuk gel.
Ya balık al bana, yemek var mı? Bana balık, balık al bana. <laughs>
Ay şuraya bırakalım da çocuklar eve götürsün Tahsin.
İyi.
Erken bitti zaten işimiz. Bir lokma bir şey yiyelim de öyle gidelim hamiyete.
Eh, öyle yapalım. Oh. Seninki yok gene ortada, görüyor musun?
Belki dolaşmaya çıkmıştır.
Me- merak ettim, bir arayayım şunu. A- a- Alo Aslı? Aa, ben seni mi aradım abin diye?
Ee, yok babacığım, e, biz şimdi Volkan'la evdeyiz. Onun telefonunu ben açtım.
Annemle bir konuşuyor. Anne, anne gel. Yemek kaç tane var?
Tamam abi yedireceğiz şimdi sana yemek, merak etme.
Ay nasıl söyleyeceğiz Allah'ım, bu ne kader? Beyin tamamen gitti.
Ee, işte oturuyoruz birlikte burada. Arkadaşlar da var.
Tamam sevgilim, sakin ol. Bak ilk önce bir doktora gideceğiz. Panik yapmayın.
Abi inşallah geçici bir şeydir. Hani bir kere hafıza gitmişti ya. Aynı onun gibidir inşallah.
Sertaç, Sertaç Luna Park'a gideceğiz mi? Gideceğiz mi Luna Park'a?
Luna Park'a mı? Niye gideceğiz abi oraya?
Suyuna gitsene Sertaç. Görmüyor musun durumu?
Ee, akşam e, şey e, biz Volkan'la dışarı çıkmak istiyoruz. Öyle planladık. Ee, öyle bir program yaparız. Tamam o zaman. Hadi bay bay. <laughs> Ne yapacağım ben ya?
Tamam sevgilim, sakin ol ya. Lütfen sakin ol. Al canım sen de bak kedi.
Kedi.
Heh, hadi.
Aslı bana kedi al. Wow, wow, kedi.
Kendi kendilerine program yapmışlar. İki kardeş dışarıda yiyeceklermiş.
Aa, hangi dağda kurdu öldü? Yani bu kız sofra kurmasın da her şeye razı.
Tuhaf konuştu böyle bozuk bozuk. Herhalde Volkan bir su yerleri sil şakası yaptı ona.
Aa, bana mı bozuk yani?
Darılma, çok yükleniyorsun kıza, çok.
Asıl sen çok yükleniyorsun Volkan'a.
Aa.
Tabii hayta aşağı, hayta yukarı, başka laf yok.
Aman fare da, daha küsmüş, farenin haberi olmamış.
Dağ, dağ.
Dağın haberi olmamış. Her her neyse.
Tamam, tamam canım.
Benim yüzümden oldu. Abi konuş benimle.
Senin topun var mı? Saatini ver.
Ne?
Saatini ver.
Tamam canım, sakin sevgilim.
Saatini ver, saatini ver, saatini ver.
Oo, direkt yağmur adama bağladı yalnız.
Ay Cem sen ne inatçı bir insansın ya. Versene çocuğa oynasın saatinle. <laughs>
Tamam, tamam. Al canım, al Volkancığım. Bak saat, saat. Canım ağzına sokmadan oyna, tamam. Sokma canım ağzına Volkancığım.
Annemler öğrenirse var ya, kesin ya beni öldürürler ya intihar ederler. Babam kesin kalp krizi geçirir.
Aslıcığım, canım, ee, sevgilim. Canım gel biz senin bir elini yüzünü yıkayalım içeride. Hadi canım, iyi gelir. Hadi, hadi. Eyvah, eyvah. Bir de bununla uğraşacağız şimdi.
Sen ona bir tane tokat at, iyi olsun o. Bir tane vur ona, vur ona, vur, bir tane vur.
Gel Aslıcığım, gel canım, gel. Tamam canım, gel, sakin olun. Hadi gel biz bir içeride elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hadi canım, gel.
Oh!
Gel Aslı, gel.
Aslında doğru söylüyor bu kafasıyla. Şöyle sağdan bir çaksa Aslı'ya kendine gelir şokta falan ya.
Allah'ım başımıza gelene bak ya.
Canım. Oh bebeğim.
<laughs> Allah sizi ne yapsın lan, tavuk mu etsin?
Allah'ım düzeliyor mu ne? Sertaç.
Kızım Aslı'yı kekliyorum, numara yapıyorum lan.
İnanmıyorum Volkan ya. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Ya gerçekten çok uzun zamandan beri ilk defa oha falan oldum diyebilirim yani.
Beyin fonksiyonları normal yani abi, öyle mi?
Seninkinden normal Sertaç, orası kesin yani. <laughs>
Yalnız Volkan bir şey söyleyeceğim. Bak tamam çok güzel bir şaka, çok komik, çok eğlendin. Ya kutluyorum, tebrik ediyorum. Ben de şimdi biraz eğlenmeye başlayacağım inşallah da. Yalnız bu kız kendini paralıyor, parçalıyor, ziyan ediyor. Yapma bu kadar üstüne gitme.
Acıma ona be, ne acıyorsun, hak etti o be. Kafama bardak attı. Vallahi bak daha kanı yeni kurudu ya. Aa abi el kalkar mı? İntikamım acı olacak dedim, acı oluyor işte.
Aa, gerçekten mi? Psikomanyak o zaman.
Geçmiş olsun abi. Delirmiş mi kız yani? Menopoz falan mı abi?
Yok ona var bir yirmi yıl daha da. Aslı zaten doğuştan menopoz. Yavaş lan yavaş. Bana bak. Şimdi bunlar uyanır. Doktor moktor getirmeye kalkarlar. Olmaz, yaşa basarız. Sen şöyle güzel bir doktor ayarlayacaksın Sertaç, tamam mı? Sahne tecrübesi olan bir adam olacak yani.
Merak etme, bir adayım var abi.
Ay çok eğleneceğiz Allah. <laughs>
Yavaş, yavaş Gülselin. Bana bak. Şunu da al Tahtakarede okut, üç beş ekmeğimize bakalım.
Oldu abi.
Selin, Se, Selin mi senin adın? Senin oyuncağın var mı, oyuncağın var mı?
Var bebeğim, benim evimde bilgisayar var. Ee, gideriz senden böyle güzelce bilgisayar oynarız, tamam mı evladım?
Çocuklar biz karar verdik. İtiraz etse de hastaneye götüreceğiz.
Ee, Sertaç, o söylediğim doktoru aradın mı canım?
Kendisi yurt dışında bir kongreye gitmiş abi. Ee, başka bir arkadaşını tavsiye etti. Uzman dedi. Kendisiyle görüştüm abi. Çok değerli bir arkadaş. Hastaneye gidip topografi çektireceğiz. Daha sonra kendisi gelip hem topografiye bakacak hem de muayene edecek hastamızı.
Tomografi olmasın.
İkisi de olur dedi.
Ha?
Aa, çok konuşuyoruz, çok vakit kaybediyoruz. Bak kızım, bu beyin beyin şakaya asla gelmez. Ay canım benim, kapı gibi insan evladı. Bak bitkisel hayata geçti. Ay.
Tamam, tamam arkadaşlar, tamam. Ee, hadi bir an önce hastaneye gidelim de şu arkadaşın beyin tomografisini çektirelim. Hadi.
Volkancığım hadi Akkaya'ya gidiyoruz.
Gelmem ben, gelmem.
Ama orada sana şeker verecekler.
Ben sırtını al götür, yoksa gelmem. Gelmem başka türlü.
Yok artık.
Aa, Aslı, Alıver sırtına çocuğu. Allah Allah, tutturur şimdi bu. Yapma öyle.
Cem sen al bari hadi.
Hadi ya.
Ya beni sırtına alsın hemen götüreyim hatta.
Arkadaşlar saçmalamayın. Kaç kilo çeker bu adam ya?
Aa Can, çok ayıp, çok ayıp. Küçücük bir çocuk o ya. Taşıyıver be. Aa.
Vakit kaybediyoruz abi.
Cem arabaya kadar taşı bari ne olur ya.
Of. Peki.
Ya beni sırtına al.
Peki tamam. Tamam arkadaşlar peki. Of of. Gel.
Sen dömen ben üstüne bineceğim. Beni hatta hatta hatta.
Gel buraya.
Bari bunu kalk şimdi yavaş yavaş. Kalk kalk. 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 Emine. Yün. Yün. Emine. Aslı araba mı bu?
Dur canım bakalım doktor ne diyecek bir dinleyelim onu.
Ya Aslı bu araba mı?
Aa, yapma be öf.
Aslı, olmuyor yani.
Volkancığım yapma canım. Benim kafamda uf olur. Senin kafan gibi. Tamam mı anladın mı?
Ben açım, yemek ver bana.
Ayol daha yeni yedirdik.
Aslı çocuk bu daha acıkacak tabii ya.
Doktor bey, şimdi laboratuvardan bize dediler ki e, tomografide bir şey yok normal dediler ama.
Onlar ne anlar Aslı abla? Burada operatör, doktor, profesör var yani. E nelerimiz var doktor bey? Yaşayacak mı?
Allah korusun Sertaç ne diyorsun? Aa.
Daha önce bir hafıza kaybı var mı?
Aa, orada belli oluyor mu o?
Vallahi ben diyeyim on ay, e, siz deyin e, bir yıl önce.
Yok ben bir şey demeyeyim. Doktor sizsiniz.
Bu aldığı ikinci darbe gibi görünüyor. E, dağılması gereken bir ödem var. Şimdi bakın, burası beynin düşünme bölgesi.
Orası kafatası değil mi?
E, sen doktordan iyi anlıyorsun herhalde Aslı abla.
Ay pardon ben çok gerildim de bugün biraz heyecan da var. Kusura bakmayın.
O zaman e, soyunun ben bir bakayım.
Efendim?
Sertaç, ben doktora kafa koyan mı?
Doktor bey, Volkan'ın rahatsızlığı diyorduk hani.
E, hayır, e, yakınlarını da sağlıklı tutmak lazım. Öyle değil mi? E, ne de olsa refakatçi Aslı Hanım. Yani o açıdan e, şey, e, neyse neyse. Şimdi benim e, teşhisim, teşhisim e, benim e, beynin, beynin sayısal ve e, sözel e, bölgelerinde bir e, travmaya e, rastlanıyor.
Hmm, peki genel yetenek ne durumda?
Ne yani? Ben kötü anne miyim şimdi?
Aa, kötü annesin demiyorum anacığım. Ama baba dediğin yani çocuklardan biraz mesafeli olur. Çocuklar babadan korkar. Bazı şeylerini annelerine söylerler.
Ne yani? Çocuklar bana bir şey söylemiyorlar mı Tahsin?
Darılma anacığım. Sen Aslı'ya çok şey Burhan'dan duyuyorsun.
E ne yapayım şekerim? Kız ketum.
Ya bir şey böyle ketum ketum dersen Aslı'ya o da senden uzaklaşır. Arkadaş olmaz. Gözü kapıda olur.
Hayda.
Ya bak akşam alıp başlarını gidiyorlar. Ne haber?
Ayol benim yüzümden mi gidiyorlar? Eğlenmeye gidiyorlar.
Düşman kardeşler birlikte yemeğe çıkıyorlar. Bak Allah'ın işine ya.
Aman Tahsin saçmalama Allah aşkına. Vallahi ağzımın tadı kaçtı. Hadi hamiyet bekler hadi.
Tamam tamam.
Gel.
Doktor bey, böyle kalmayacak herhalde değil mi? Çünkü Volkan e, sağlıklıdır yani o amneziyi de çok çabuk atlatmıştı.
Amnezi ne?
Hafıza kaybının tıbbi söylenişi değil mi?
Ha, ha. <laughs> e, tabii ben e, hep Latince isimlerini biliyorum ya hastalıkların ondan. <laughs>
Ha, Latincesine?
e, Latincesi ne? E, dedi, a, amnezyus.
Aslı, doktor iğne yapmasın, bırakma beni, bırakma.
Ah tamam, tamam canım tamam.
Ee, doktor bey, bu yağmur adam durumu ne zaman geçer?
Vallahi bu tamamen bakıma bağlı. Yani güler yüz, dengeli beslenme, sevgi ve şefkat. Yani bir dediğini iki etmeyin ki e, e, bu, bu hücreler arası bu bağlantı kesilmesin.
He. Peki böyle yaparsak yani tamamen eskiye döner mi? Sıfırlar mı?
Ee, çok genç bir adam o. Gözlerinde hayatın ışığı duruyor hala. İçeceği şaraplar, peşinden koşacağı kadınlar var daha.
Kesin.
Bu ne meme, bu ne?
Ne yapıyorsun herkesin ortasında? Manyak.
Ne bağırıyorsun Selin ya? Sanki anlıyor da yapıyor. Biliyor mu daha o öyle şeyleri?
Eğer bir gün, bir Eylül günü, yağmur sanki yürüyenlere kıyamıyormuş gibi inceden inceden yağarken, işte o an aklınıza geldiği zaman başınızı dik tutup yürümeye devam edin. Çünkü, çünkü hayat hiç yaşanmayacak ve...
Doktor bey, geyiği kessek de bir ilaç verecektiniz, onu versek diyorum.
Aa, tabii tabii hemen hemen hemen. Efendim buyurun, ilacımız bu. Ee, bu ilaç e, hücreler arası bu iletişimi arttıracak, arttıracak. Ee, sabah akşam birer tane.
Ben ilaç içmem Aslı, bana saatini ver.
Dur, dur canım bir dakika, doktor bir şey diyor.
Ver, ver, ver.
Eh. Saat.
Şimdi doktor bey, e, saat kaçta veriyoruz? Günde iki kere.
Şimdi e, günde iki kere sabah akşam, e, sabah e, on iki, akşam da on iki. E, arzu ederseniz ben e, akşamları uğrayayım, ilacı birlikte verelim. Hem e, bu arada da e, sizinle görüşmüş oluruz.
Lan.
Lan, lan bu pis doktor bu Aslı, ben sevmedim bunu. Doktora kafa atan mı?
Neyse e, efendim e, benim numaram sizde var, bir şey olursa ararsınız.
Tamam.
Tamam.
Ee,
E, pardon sizin numaranız kaçtı, ben alayım.
Lan git artık be, git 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 pislik git ölmeden git hadi git git pis git git.
Şşş. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi o zaman e, çok iyi bakım, beslenmesine dikkat ediyorum. Gündüz on iki, gece on iki birer tane hap veriyorum.
Harika.
Tamam.
Efendim iyi günler.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Ben geçireyim sizi, buyurun. Çok ayıp.
Abi kusura bakma, arkadaş tiyatrocu. Arada bir tirada bağlıyor.
Ben bağlayacaktım onu. Ne lan bu? Gözümüzün önünde yiyecek kızı neredeyse. Şeker.
Aslı sen at ol, ben senin sırtına binem, beygir ol sen.
Onu na- nasıl yapacağız onu?
E ben senin bu sırtına bineceğim, sen bak.
Evet baba, bak bu yüzden uzaktan kumandayı bu
Birçok erkeğin e, yaşam tarzının değişmesine neden oluyor aslında. Ona göre e, değişiklikler ortaya çıkıyor. Bu rahatsızlığı olanlar, prostat rahatsızlığı olanlar ilk olarak ne yapmalılar? Mutlaka bir tabibe başvurmalılar.
Aa, geldiniz mi Aslı?
E, nelere dikkat etmek gerekiyor prostat hastalığı süresince? Bunları öğrenelim biraz da. Efendim.
Geldik.
Abin nerede?
Abim yatak odasına gitti şeye uyumaya. Halihazırda şu anda yatağında uyuyordur bence.
Ne, ne, ne yediniz? Anlat bakalım.
Çocuk menüsü.
Çocuk menüsü mü?
Ha, şey canı istemiş Volkan'ın. Aa, aa, bu ara bir çocuk taklitleri yapıyor. E, sabahtan beri inanamazsınız. Yani görürseniz yadırgamayın. Takmış kafaya, başka türlü konuşmuyor. <laughs> Öyle alem çocuk.
E, na- nasıl doydu ayol çocuk menüsüyle?
Yok, dört tane yedi.
Ha.
Ee, Aslı otursana şöyle biraz kızım. Anlat bakalım. Ne, ne var ne yok.
Aslı gel!
<laughs> Benle de dalga geçiyor, içeriden bağırıyor. Geldim, geldim. <laughs> O, o zaman Volkan çağırıyor, ben gideyim.
Ayol dur bir yüzünüzü görelim.
Bağırmadan, sesini yükseltmeden İfo.
Ee, hayır, biz şimdi tam gelirken bir muhabbetin o ortasındaydık, sohbet ediyorduk onunla.
Aslı gel!
Ee, geliyorum, geliyorum bak çağırıyor beni. Efendim?
Ha? Ha, şey diyor, aa tam diyor muhabbetin ortasındaydık gel dedi. Duydunuz mu?
Ben duymadım.
Oldu, hadi iyi geceler.
Ay beş dakika oturup bizle sohbet etmedi, görüyor musun ayol?
Ne bileyim ben, hata belki de bizde.
Bizde mi?
E baksana birbirlerine destek çıkıyorlar. İyice uzaklaştılar bizden. Biz galiba çocuklarla pek arkadaş olamadık.
Ee, öz eleştiri zamanınız gelmişti Tahsin Bey.
Kim, benim mi?
Evet. O zaman da bu kadar otoriter baba kaldı mı Allah'a sen?
Bu kadar sert anne kaldı mı? Ya çocukları da diskoya falan gidiyor anneler.
Ne? Diskoya mı?
Ama ne, ne bileyim ben canım işte.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.